Ama şey, ha, üzgünüm Chip, fakat siparişi karşılayacak kadar ürünüm yok. Kibarca reddetmek zorundayım, üzgünüm.
Ne?
Senin kaybın. Sana iyi hayatlar.
Bekle, geri gel. E, teklifi neden reddettin? Para kazanmak istemiyor musun baba?
İstiyorum tabii ama iyi bir iş adamı asla boş sözler vermez evlat. O siparişi karşılayabilmemiz mümkün değildi.
Yoksa karşılamanın bir yolu var mı acaba?
Ne dedin sen bakayım?
Hiçbir şey. <laughs>
Hayır.
Bayım, bayım.
Aa, bugün sadaka yok sokak çocuğu. Aa, dur. O çiftçinin oğlusun sen.
<laughs> Evet, babam siparişi karşılayamayacağımızı söylerken sıkı pazarlık etmeye çalışıyordu. Yeterli ürünü tabii ki sağlayabiliriz. Ne tür çiftçi onu karşılayamaz ki?
Kötü olanlar mı? Tarımdan hiç anlamam. Ama anlaştık küçük adam. Bu sipariş listesini babana ver. Bir saat içinde kamyonla geleceğim. Tamam mı? Hoşça kal.
Sizinle iş yapmak